hac kurbanı diye bir kurban yoktur. Hacda hacıların yani hacılıktan dolayı kesecekleri herhangi bir grup kurban yoktur. Bu konuda bütün mezhepler ittifak halindedir. Aksi görüş ortaya koyan hiç kimse yoktur. Yani bir insan sırf hac görevini yapacak olsa kurban kesmesi gerekir diyen tek bir mezhep yoktur. Peki orada kesilen kurban nedir? Hac suresinin 28. ayetine göre kurban bayramı kurbanıdır. Başka kurban değildir. Bakara suresinin 196. ayetinde bir kimse Mekke'nin dışından gelmişse hacca kadar da umre görevini yapmışsa onun kurban kesmesi emredilir. Umre görevini yapmamışsa kurban kesmesi gerekmiyor. فَمَنْ ile بِالْعُمْرَةِ اِلَى الْحَجِّ فَمَسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدِيمِ Kim hacme zamanına kadar umreden yararlanırsa kolayında olan bir kurbanı keser. فَمَنْ لَمْ gecit Bulamadığı takdirde, onda alternatif var, فَالصِّيَامِ تَلَاتَةَ اِيَّامِ Üç gün oruç tutar. وَسَبْعَةٍ اِذَا رَجَعْتُمْ Yedi günde ülkenize döndüğünüz zaman. Üç gün orada oruçta yedi günde memleketinde de tutar. Tilke aşeretun kamile tam on gün eder bu. On gün oruç tutar. Alternatif olan bir şey. Ondan sonra da diyor ki ذَلِكَ لِمَنْ لَمْ يَكُنْ اَهْلُهُ حَاضِرِ الْمَسْجِدِ Bu ailesi Mescid-i haramda olmayanlarla ilgilidir. Yani şeyse Kabe Mekkeliysen böyle bir görevin yok. Yani hacı, hacılar, hacıların keseceği tek kurban budur. Hacca kadar umre yapmışsa ve Mekkeli değilse. O da kurban kesecek durum yoksa üç gün Mekke'de, yedi günde döndüğü zaman olmak üzere toplam on gün oruç tutar. O kadar. ayet kelimelerde hacıların hac, götürdükleri o kurbanların tamamı kurban bayramı kurbanıdır. Ondan sonra ve yekurusmallahi ala fi eyyami malumatin ala marzakuhum min behimetil enam bilinen günlerde de Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği behimetil enam yani koyun keçi sığır deve üzerine Allah'ın adını ansınlar diyor. O kadar. Yani hacca gidenler memleketlerine keseceği kurban bayramı bu kurbanı orada kessinler diyor Allahü Teala. O zaman hacca gidenler benim yerime memlekette kurban kesin demesin orada kessin. Çünkü Cenab-ı öyle diyor. Yani Hacılara kurban bayramı kurbanı farzdır. Yani keserlerse farz görevi yapmış olurlar diyelim. Kestikleri zaman orada kesmelidirler. Şimdi gelsin burada kestinler diye Allahü Teala onlara emir veriyor. Evet. Kıran veya temettü hacı yapanlar hem ee, hac kurbanı hem de kurban bayramı kurbanı olmak üzere iki kurban mı kesecekler? tabi hac zamanına kadar umreyi yapmış olan kişilerin kesecekleri bir kurban var. Bir de kurban bayramı kurbanı var. O zaman iki tane eder elbette. Peki umreyi hac sonrasına bırakırlarsa? Umreyi hac sonrasına bıraktıkça zaman tane yapılacak bir şey yok. Mi? Hacca kadar yani hacdan önce umre yapanlar için bu. Sonradan yapanlar için kurban gerekmiyor.